Herkese merhabalar. Bugün Altın Lane'inde Clint oynuyorum. Baktım hiç kanalda doğru düzgün 2-3 hatta 1-2 tane ADC videosu var o kadar videonun içinde. Dedim artık şu çarı bir oynamanın vakti geldi. Bir ADC oynamanın vakti geldi dedim. Pikledim hemen. Dedim bizimkilere. 3 girdim bu arada. Yanımda Kevin var. Ve Regen Hoshi var. Hoshi'yi globalden çektik. Tanımıyoruz. Umarım güzel bir maç olur. Karşıdakiler de iyi oynuyor büyük ihtimal. İsimlerden belli zaten. Abi. Ama ayıp oldu Aksendel. Lan düdük mü? Yakıştıramadım sana Aksendel. Hiç yakıştıramadım. Ya abi tam videoya giriyorum. Ya birisi bir şey diyor ya bir şey oluyor. Dikkatim dağılıyor. Sonra geliyorlar gank atıyorlar. Ölüyorum. Ben de videoyu kapatıyorum. Ben bu adamı niye darlamıyorum? İşte dikkatim dağıldı. Normal. Niye dağılmasın ki dikkatim? Düdük de olduk şu yaştan sonra. Oo, evet. Burası ölüm. Direkt çıkacağım ya. Bizim mid ne yapıyor? Bu arada önceki videolarda dedim mi demedim mi tam hatırlamıyorum ama artık XP lane'ini daha fazla göreceksiniz. Abi deyip demediğimi hatırlamıyorum. Demiş de olabilirim ya. Dediysem kusura bakmayın. Rahat bırakır mısınız adamı? Lan bir tane vurun şu adama. İyi, bizim bu sonu keser mi? İyi keser. Hiç gitmeye gerek yok oraya. Bir tane ayakkabı versen bana, ben yürümüyor zaten çar. O adam iyi. 3 level hala ama 4 olacak. Aynen. Abi bizim ezmemiz gerekiyor. Clint oynuyorum ama biz eziliyoruz. Gerçi 4-2 ya. Şimdi son vuruşunu alayım. Evet, biliyordum böyle bir hamle yapacağını ama benden fazla hasar yiyecek o. Ultisi açık. Eğer canım bir düştü mü oyun yapar direkt. Affetmez. Q'yu da boşa attın. Aa, ilgisi varmış kardeşin. Ah benim bu ultim açık olsaydı gösterirdim ben sana. Valla gideceğim base'e ya. Moskova'la uğraşılmaz. Şimdi bir kazık atar öldürür. Yukarıda da Turtle Fight'ında. Bizimkiler mi almış? Yok, onlar almış. Şu şarjı bir tur çıkaracağım. Rahatsız etti çünkü. Oynayamadım bir de. Bir tane vurayım, asist alayım lan. Kesecek çünkü bizimki, biliyorum.
Yapma ya. Çok kötü oldu bu. Al kanka bunu. Tamam, almayacak. Ben alayım. Ha, bazı kişiler şey diyor. Aha. Tamam, vuramadığın için bir sıkıntı yok. Ya gördüm de birazcık daha geç atıp oyun yapmak istedim aslında ona. Dodge. Abi ne güzel dodge'ladım ya. Ne güzel dodge'ladım öyle. Ama 4 asist oyun oynuyoruz ya. Neyse neyse. Aa, sıkıntı, bir ulti ölürüm bu arada. Abi umarım buraya yollamaz o ultisini. Çıktım kanka. Kevin. Ayakkabı olarak ne alabilirim? Şimdi yakalanırsam zaten her türlü öleceğim ama bilmiyorum ya. Kararsız kaldım. Küçük şey ayakkabısını da yapabilirim. Ya sanki şu ayakkabı benim için daha iyi olur ya. Diğerini yapacaktım da bence bu ayakkabı benim için daha iyi olur. Hem Moskov için. Öldüm. Yani abi yapacak bir şey yok buna ya. Yani aklıma gelmedi orada oldu. Dedim üsttedir çünkü üsttelerdi. Ama üstteki fight'ı satmış oldu ve kaplumbağayı satmış oldu. Bence okey ya, benim düşmem çok önemli değil şu an. Ben her türlü zaten hasarımı çıkaracağım için benlik bir problem yok şu an. Bitmeyen savaş alınır abi. Alalım. Kuleyi açtığı için zaten alta çok gitmeyeceğim artık. Bizim takımla takılacağım. Çünkü alta gidersem hani biri gelip beni avlayacak. Öyle senaryoları çok yaşadım önceden. Ama artık şimdi büyüdük. Anlıyoruz yani kimin ne yapabileceğini. İyi, smite'ını attı. Aa, Kufra alttaymış bak. Öldürün kanka onu, çok iyi. O da öldü. Şu ormanı alalım. Güzel. Aç abimi direkt. Şöyle dürteyim. Korksun bir. Desin oyunda Clint var. Ben kendime bir... Aha bak. Görüyorsun değil mi? Fareyi. Adam altı açtı. Olan bize oldu.
Güzel dodge'ladım. Biliyordum W atacağını, o yüzden W attım zaten. Ama o adamlar biraz sağlam. Ya Lapul'un gelmesi lazım bizim güzel fightlamamız için. O da gelmiyor. Minyon itiyor orada. Alt kuleyi bayağı açtı ya. Moskova ne durumda? Farmı iyi bu arada, tertemiz. Şimdi ben farma yatacağım. Ama bana geleceklerdir. O yüzden çok gitmek istemiyorum aslında. Şurada bir yerde pusuyor Moskova, gördüm. Çok güzel. Güzel. Farm itmeye gideceğim. Şunu ben bir alayım. Güzel, o da öldü. Devam abi midden ya da turtle alalım. Ya da bekleyip lord da alabiliriz. Bilmiyorum. Gerçi o arada çok bir şey yok. Bence turtle almak daha mantıklı. Almayalım mı? Girecek misiniz? Anlamadım ki ne yapıyorsunuz. Ya kardeş. Tamam ben gidiyorum. Ya benim koridorum, benim gitmem gerekiyor. Ya fight'a dahil olmak istiyorum. Bu adam da burada şey yapıyor. Açıyor böyle minyonu. Pıt, yenilemeyi bozdum. Aha, çok güzel tuttu. Gerek yoktu aslında. Bizimkiler şey yapardı da ben hani kaçar hasarımı yedireyim anlamında. Flash'ı attım. Zaten bir yerde kullandım yok flash'ı. Şu ana kadar işime yaramadı, o yüzden kullandım. Aha geliyor adam. Ne yaptı lan? Bozdu herhalde. Ah be, ah be. Bir can ya, bir can. Bir kuleyi vururum, sıkıntı yok. Ben hasarımı atıyorum abi şu an. Bana hava hoş şu an. Oraya gideceğim mi sandın? Ulti atacak bana. Abi. Oynatmadı adam, helal olsun. İşte flash atmasaydım daha yeni kurtulabiliyordum da işte bilemezdim böyle bir şey olacağını. Ama bizimkiler de çok darlıyor. Lapı keser mi orayı? Bir ultisi olsa var ya, üçünü de keser, affetmez bu arada. Suyu şansını zorluyor. Gus geldi. Büyük ihtimal kesecek. Aynen.
Arkadaşlar yani öyle mükemmel bir gameplay yaşanacak bir pozisyon denk gelmedi. O yüzden yani yapabileceğim bir şey yok. Paylaşacağım bu videoyu. Yani kötü olan hiçbir şey olmadı şu an. Güzel gidiyor gayet bence. Birazcık farm atsam sadece daha güzel olacak. Keşke öyle W atmasaydım direkt. Abi MTC 6 sezon ben izlemiyorum ki, bana niye geliyor, gözünü seveyim ya. İzlemiyorum ya. Bir anda üzerime atlarsa ölürüm. Hasarım hep bir eksik kalıyor ya. O beni çok rahatsız ediyor. Hep bir canla kaçıyorlar. Neyse. Şu item bitsin vururuz herhalde. Hasarı çok bozuk bence Clint'in. Karaktere değinmek gerekirse. Zaten Moskov'u gördüm. Clint oynamak istedim. Direkt çektim Clint'i. Güzel oldu. Videosunu da atmış oluruz kanala.
Do I even have to repeat that?
Kral sen ne yapıyorsun? Ya ben W'yu hep atakta kullanıyorum. Kaçmak için kullanmıyorum. O yüzden ben biraz sıkıntı yaşıyorum da normalde böyle yapmıyorum ya. Vallahi videoya girince böyle oynamaya başlıyorum. Bir değişiyor. Aslında video kaydını benden habersiz biri açsa kesemezsin, çık. Ölürsün üstüne. Güzel olur. Öldü o. Çok iyi. Tertemiz oyun. Ver abi. Ne çıkalım şimdi? Hatta oyun bitti ya. Güzel. Clint'in videosunu da atmış oldum. <laughs> Ay ay. Ya kardeş hani son bir şeklimi yapayım dedim. İzin vermedin ya. Ayıp sana Kuyurem. Ayıp. Yakıştıramadım. Adam gitti ilgis bastı ya. Yazıklar olsun. Yakıştıramadım.
Chivalry is dead.
Hasar, evet, hasarı %33 ben atmışım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.